Herkese merhabalar. Ben uzman klinik psikolog Melisa Demirkol. Ee, yaz aylarının bitişi, güneşin ortadan kaybolmaya başlaması, e, yaz aylarında yaptığımız bizi rahatlatan, ferahlatan aktivitelerin yerini biraz daha durağan, sıkıcı, e, ve kapalı alanlarda yapmamız gereken aktivitelere bırakmasıyla kendimizi psikolojik olarak biraz daha çökkün, mutsuz hissedebiliriz. Bu hem periyodik olarak doğal bir süreçtir hem de aslında, e, üzerinden çok rahatlıkla gelebileceğimiz bir süreç olarak adlandırabiliriz bunu. Peki bu süreçte ne yapmamız gerekiyor? Geçen kış tam olarak neler yaptığınızı şöyle bir yeniden hatırlasanız aslında sizin için çokça faydası olur. Kimlerle görüştünüz, nerelere gittiniz, kışın yapılacak güzel aktiviteler neydi, nelerden zevk alıyordunuz geçen sezon, bir bunları düşünelim. Bütün bunların yanında, e, güneşin ortadan kaybolmasıyla birlikte, yani havaların biraz daha kapanmasıyla birlikte belki bir D vitamini eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki D vitamini eksikliği kişinin kendini böyle mutsuz, çökkün hissetmesinde, kısacası depresif hissetmesinde oldukça önemli. Dolayısıyla tedbirimizi alalım. Eksikliğimiz varsa, D vitamini eksikliğimiz varsa bunu giderelim ve havalar serinledi, soğudu, biraz mutsuzum diye bunun üzerine gitmek yerine evde oturmaya kalkmayalım. E, çünkü ne kadar kapalı alanda kalırsak, ne kadar az kişiyle konuşur, ne kadar az sosyalleşirsek depresif modumuz o kadar uzun sürer ve bizi içine o kadar çeker. Sağlıklı günler diliyorum.